Sakla Beni dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir bölümü arkamızda bıraktık. Son sahnelerde Naz resmen şov yaptı. Boşanmak istediğini söylemesi hepimizi şoka uğrattı. Naz'ın böyle davranmasının sebebinin Kadir olduğunu düşünüyorum. Kadir geçtiğimiz bölümde Naz'a İncila'dan vazgeçtiğini söyledi. Naz önümüzdeki bölümlerde Kadir'e duygularını iyice belli edecek. Naz'ın ilgisini hisseden Kadir bakalım nasıl bir tepki verecek. Mete, Naz'ın boşanma isteğini duyduğunda çok şaşıracak. Kendini yediremeyecek ve Naz'a yüklenecek. Mete'nin bu hareketlerine anlam veremeyen İncila, Mete ile tartışacak. Araları bir süre limoni olacak. Bu bölümde ortalık bayağı karışacak. Filiz geçtiğimiz bölümde İzzet ve Tansu'yu konuşurken duyup yıkılmıştı. İlk şoku atlattıktan sonra yapacağı planlara çok şaşıracağız. Filiz bir yandan bu planlarla uğraşırken diğer yandan Kadir ile uğraşacak. Naz'ın Kadir'e olan ilgisini hissedecek ve bu ilgi büyümeden Naz'ı vazgeçirmek için planlara başlayacak. Neler olacak hep birlikte izleyeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz her bölümü beraber yorumlayabilmemiz için hemen abone olun. Ekstra yorumlarınızı da altta yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.